Değerli hocalarım, 8. denememizin çözümüyle devam ediyoruz. Hepinize merhabalar. Hazarlar ile ilgili birinci sorudayız. Hazarlar ile ilgili yukarıda verilen öncüllerden hangisi yanlıştır? Soru olma potansiyeli yüksek bir Türk devletidir arkadaşlar. Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir. Hazreti Osman döneminde İslam ordularıyla savaştılar. Belencer Savaşı ilk Türk-Arap Savaşı'dır. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devletidir. Hazarlar tarih sahnesine Sabah Türklerin devamı olarak girmiştir. Değerli hocam, buradaki cevap şıkkımız E, yani birinci öncül. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti kavimler göçünün sonucunda kurulan Avrupa Hun Devleti'dir. Ama eğer bana şunu sormuş olsaydı, Doğu Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş olsaydı, o zaman Hazarlar cevabını verecektim arkadaşlar. İkinci soru ile devam ediyorum. Kurtuba'da doğmuştur. Gelsin bakalım arkadaşlar soru. Çeşitli alanlarda 94 eser yazmıştır. Batı'da Averroes adıyla bilinir. Averroes. Değerli arkadaşlar, Farabi'dir, İbn Haldun'dur, İbn Sina'dır vesaire. Bunların batıdaki kullanılan isimlerini öğrenmeniz lazım, bilmeniz lazım. Aristo'nun en büyük yorumcusu olarak kabul edilir. Güneş lekelerini ilk defa gözlemleyen bilgindir. Astronomi alanında da çalışmalar yapmış arkadaşlar. Bahsetmiş olduğumuz bilgin İbni Rüşd'tür arkadaşlar. Çok önemli bir filozoftur. Diğer şıklardaki filozoflarımıza da lütfen dikkat ediniz. Çok önemlidir arkadaşlar. Ki zira İbni Haldun 2020'de sorulmuş olan bir soru konu arkadaşlar, kişi. Üçüncü soru ile devam ediyorum. The UNESCO Courier dergisi tarafından 1924 yılında 1000 yıl önce Orta Asya'da yaşamış evrensel deha olarak tanıtılan Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevap şıkkımız Biruni. Büyük bir coğrafyacı. Asarül Bakiye adlı eseriyle tanınan ki Gazneli Mahmut'un da sarayımın en değerli hazinesi olarak nitelendirmiş olduğu bilgindir arkadaşlar. Cevap şıkkımız B şıkkıdır arkadaşlar. Şimdi 5. soru ile devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi 1774'te Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın özelliklerinden biri değildir? Bak değerli hocam, Osmanlı siyasi tarihine çalışırken özellikle Karlofça, Küçük Kaynarca, Paris Antlaşması, Berlin Antlaşması, Mondros Sevr gibi Osmanlı'nın son dönemlerde, yani 1700'lerden sonra hatta 1699'dan itibaren al hocam, Karlofça ile al, bu antlaşmaların özelliklerini lütfen iyi öğreniniz, önemlidir.
A şıkkında Azak Kalesi Rusya'ya bırakıldı. Eflak, Boğdan, Besarabya, Gürcistan Osmanlı Devleti'nde kaldı. B şıkkı Kırım Hanlığı Osmanlı egemenliğinden çıkarıldı ve Rusya'ya bağlandı. C şıkkında Rusya'nın ticaret gemileri boğazlardan serbestçe geçebilecek. D şıkkında Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek ki ilk defa Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödedi. Rusya, E şıkkında Rusya İstanbul'da sürekli elçi bulundurma hakkına sahip olacak. Arkadaşlar lütfen dikkat ediyorsunuz. Şimdi Fatih Sultan Mehmet döneminde Gedik Ahmet Paşa komutasında Kırım fethedildi. Osmanlı bünyesine alındı ve Karadeniz bir Türk gölü haline getirildi. Hocam Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım Rusya'ya bağlanmadı. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu. Ama Kırım'ın Rusya'ya bağlanması Yaş Antlaşması iledir arkadaşlar. Unutmayalım. Cevap şıkkımız B şıkkıdır. 7. soru ile devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde matbaanın kurulmasına fetva veren Şeyhülislam aşağıdakilerden hangisidir? Tartışılan bir konu arkadaşlar. Özellikle o dönemde çok tartışılmıştır. Hani bazı mesleklerin hattatlık gibi arkadaşlar, bu mesleklerin sona erebileceği gibi tartışmalar yaşanmıştır. Bu yüzden arkadaşlar Şeyhülislam'dan bir fetva istenmiştir. Şimdi bakalım arkadaşlar buradaki Şeyhülislamlarımıza. Molla Fenari ilk Şeyhülislam, Ahizade Hüseyin Efendi 4. Murat döneminde arkadaşlar ki idam edilen ilk Şeyhülislam'dır. Yenişehirli Abdullah Efendi işte arkadaşlar matbaanın kurulmasına fetva veren ilk padişahtır. Ebu Suud Efendi Osmanlı Devleti'nde en uzun süre ile Şeyhülislamlık yapan kişidir. Zembilli Ali Efendi 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim döneminde ne yapmıştır arkadaşlar? Şeyhülislamlık yapmıştır. Ancak şunu da unutmayın arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin son Şeyhülislam'ı Medeni Nuri Efendi'dir. Değerli hocam 13. soru ile devam ediyorum. Yine karışabilecek olan bir noktaya değindim ve bir soru hazırladım. Yukarıda verilen gelişmeler sırasıyla hangi Osmanlı padişahları döneminde gerçekleşmiştir diye bir soru. Posta teşkilatının kurulması, posta nezaretinin kurulması, posta pulunun basılması birbiriyle alakalı. Karıştırabileceğiniz için yazdım arkadaşlar. Posta Teşkilatı 2. Mahmut. Posta Nezareti Abdülaziz dönemidir arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim, Abdülmecit dönemidir. Değerli hocam, ancak posta pulu yani Osmanlı'nın ilk posta pulu da Abdülaziz dönemidir. O yüzden cevap şıkkımız C şıkkıdır. Değerli hocam, 2. Mahmut, Abdülaziz, Abdülmecit, 2. Abdülhamit, bu dönemlerdeki ıslahatlar birbirine karışabilir. Defalarca tekrar etmenizi tavsiye ederim.
16. sorudayım. Aşağıda verilen gruplardan hangisi 1. TBMM içerisinde yer almaz? İki kez ÖSYM tarafından karşımıza getirilmiş olan bir konu. Oldukça önemli bir konu arkadaşlar. 1. TBMM değerli hocam Savaş Meclisi. Yani İstiklal Harbimizi gerçekleştiren meclis. Yani bağımsızlığımızı sağlayan meclis. Bu ne demek hocam? Bağımsızlığa önem verildi demek. O yüzden siyasi partiler yok ama siyasi gruplar var. Hangisi bu gruplardan biri değildir? Tesanüt, Yeşil Ordu, İstiklal Islahatçı Grup evet var. Ama Felah-ı Vatan grubu son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde yer alan bir gruptur arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Bu konuya da dikkat ediniz. 18. soru ile devam ediyorum. Aşağıda verilen kanunlardan hangisi 1. TBMM'nin çıkarmış olduğu kanunlar arasında yer almaz? Değerli hocam, 23 Nisan 1920 ile 11 Ağustos 1923 arasında görev yapmış olan TBMM 1. TBMM olarak nitelendirilir. O zaman hocam ben bu tarihler arasında yapılan faaliyetlere bir bakacağım. Hıyanet-i Vataniye 1. TBMM, İstiklal Mahkemeleri Kanunu 1. TBMM, Nisab-ı Müzakere Kanunu 1. TBMM, Firariler Hakkında Kanun 1. TBMM, Tevhid-i Tedrisat 1924 yılında. O zaman hocam bu 1. TBMM yılları arasında girmiyor. 2. TBMM döneminde o zaman cevap şıkkımız E şıkkıdır. 21. soru ile devam ediyorum. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk grubuna dayanan ve Türkiye'nin ilk siyasi partisi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli hocam, Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu parti Cumhuriyet Halk Fırkası arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisidir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ilk muhalefet partisidir arkadaşlar. Diğerleri de Serbest Cumhuriyet Fırkası 1930'da kurulmuş olan bir diğer parti arkadaşlar. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Fırkası'nın özelliklerini de söyleyeyim arkadaşlar. İlk genel başkanı biliyorsunuz Mustafa Kemal, ilk genel sekreteri Recep Peker, amblemini tasarlayan kişi İsmail Hakkı Tonguç arkadaşlar. Mustafa Kemal'in 6 ilkesi üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Cevap şıkkımız A şıkkı. Değerli hocam 25. soru ile devam ediyorum. Yine bir çağdaş Türk ve dünya tarihi sorusu. Güney Afrika'nın seçimle başa gelen ilk siyahi devlet başkanı ki daha önce de soruldu ama arkadaşlar şu an güncel müfredatta da kendisi için büyük bir bölüm ayrılmıştır. Tabi Nelson Mandela'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Güney Afrika'nın seçimle başa gelen ilk siyahi devlet başkanıdır arkadaşlar. Denememizin çözümü bitti arkadaşlar. Bir diğer denememizin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.